Ben dermatoloji uzmanı uzman doktor Sevgül Yıldırım. Veloce B B lazeri kliniğimde severek ve güvenle kullanıyorum. Veloce B B lazer tedavisi nedir? Geniş bant bir ışık sisteminden oluşan cihazın kendisine ait farklı filtrelerle farklı dalga boylarının cilde ulaşmasıyla etki eden bir lazer sistemidir. Güvenli, kişinin günlük yaşantısını etkilemeyecek bir lazer uygulamasıdır. Ciltteki kolajen ve elastinin uyarılmasında, cildin sıkılaştırılmasında, cildin yenilenmesinde ve renk tonlamasında, bununla birlikte de bir lifting etkisi sağlanmasında kullanılabilmektedir. Ayrıca bunun yanı sıra kırmızı yüz tedavisinde, roza hastalığında, güneş lekelerinde, çillenmelerde, akne tedavilerinde, vücutta bulunan kırmızı benler, damarsal benler, anjiyomların tedavisinde ve leke tedavilerinde güvenle kullanılabilmektedir. Lazer uygulamasının ayrıca bir iyi özelliği de birçok medikal tedaviyle birlikte kullanılabilmesi ve başka kozmetik işlemlerle de kombine olarak uygulanabilme imkanının olabilmesidir. Veloce B B lazer ortalama üç dört hafta aralıklarla ortalama üç dört seans şeklinde planlanabilmektedir. Fakat bu seans aralıkları ve seans süreleri kişiden kişiye göre ve kişinin cilt hastalığına göre farklılık arz edebilmektedir. Bu konuda dermatoloğunuzun planlamasına uyarak tedavinizde yol alabilirsiniz. Özellikle hastalar ortalama ikinci haftada ciltte bir aydınlanma, cilt tonunda sıkılaşma ve cilt kalitesinde bir artış olduğunu fark etmektedirler ve bunun maksimum etkisini de birinci ayın sonunda gözlemleyebilirler. Bu lazer uygulamasında öncelikle cilde ultrason jeli sürülür ve ondan sonra uygulamaya başlanılır. Ağrısız ve acısız bir uygulama olduğu söylenebilir. Bu işlemden sonra hastalar ciltlerinin nemlendirilmesine dikkat etmeliler. Hamam, sauna gibi sıcak ortamlardan mümkün oldukça uzak durmalılar. Ayrıca güneş koruyucu kullanımı konusunda da hassas olmalılar. Bunun yanı sıra da eğer bir cilt hastalığı için lazer tedavisi kullanıldıysa dermatoloğunun önerdiği kurallara da ayrıca dikkat etmeliler.